İnsanın gücü derim. Çünkü insan istediği zaman her şeyi yapabilir gerçekten. Çünkü insan iyi bir şeyi berbat da edebiliyor ya da çok kötü bir şeyi çok iyi de edebiliyor. Ama biz ortalarda kalıp bütün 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 bunların hepsini iyi veya kötü arasında ciddi bir denge kurup e, insanın işine yarayabilecek her şey bence bizim gücümüzün elinde. Biz de bunu başarabilirsek ne mutlu bize. Ben burada Kayseri'de Erciyes Üniversitesi Sosyal Bilgiler Öğretmenliği son sınıf öğrencisiyim. Aktif olarak da tiyatro ile ilgileniyorum. Bizim her zaman her selamlamamızda söylediğimiz bir laf var. İnsana insana insanla ve insanca anlattığımız bu tiyatroda insanla beraber olabilmek bizim için en özel şeylerden bir tanesidir. Toplumu besler, toplumun yaralarını sarar. Eğer ki yeni bir yara açılacaksa o açar ama oyundan sonraki selamlamada o kapatır. Biz de buna inandığımız için bizi bağlayan en büyük şey de bu oluyor genellikle. Hem maddi hem manevi birçok zorlukla karşılaşıyoruz ama e, seyircilerimizle olan iletişimimizden ya da ne bileyim işte sponsordur vesaire bütün bunlardan en büyük zorluğumuz genellikle maddi anlamda oluyor. Çünkü seyirciyle iletişime geçebilmek zor bir iş. Yani bir bilet parası ya da herhangi bir ücret bazen bazı insanlar için zor gelebilir. Ama biz bütün bunları üstesinden gelmeye çalışıyoruz. Sahne farklı, tiyatro sahnesi çok farklı bir şey. Daha doğal, daha içten gelen bir şey. O an sahnenin herhangi bir bölümünde bir doğaçlama yapabilmek bence çok büyük bir avantajdır tiyatro oyuncusu için. Tabii ki bu dizi filmde de gerçekleştiriliyor ama o an sahnede kalabilmek, oradaki seyirciyle bir iletişime geçebilmek bence tiyatroyu en büyük besleyen şeylerden bir tanesi. Dizi ve filmden ayıran en büyük özelliklerinden bir tanesi de bence budur. Her zaman bir başka insanın hayat hikayesini oynayabilmek, bir başka karaktere bürünebilmek, onun yaşadıklarını sahneye koyabilmek, onun acılarını, kederlerini, mutluluklarını sahneye koyabilmek. Bütün bunları bizi sahnede canlandırabilmemiz de bence beni en çok motive eden şeylerden bir tanesi oluyor genellikle. Bize ulaşmak isteyen arkadaşlarımız, seyircilerimiz kim olursa olsun Instagram adresimizden, cep telefon numaramızdan bizi arayabilirler. Oradan bizimle iletişime geçip oyun için rezervasyon yaptırabilirler. Diğer internet sitelerinden de bilet alabilirler.
on iki on üç Temmuz'da oynayacağımız Yastık Adam oyunumuza, yirmi altı yirmi yedi Temmuz'da oynayacağımız Deli Bayramı'na ve bütün sezonlarımızdaki bütün oyunlarımıza hepinizi bekliyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.